Merhaba arkadaşlar. Bugün Meraklı ile birlikte Minecraft'ta bir tank yaptık ve bu tank yürüyor arkadaşlar. Gidiyor yani. Meraklı nasıl gittiğini gösterir misin? Tamam, hemen gösteriyorum. İşte arkadaşlar tankımız böyle çalışıyor. Paletlerini görüyor musunuz? Aynı palete benzedi değil mi tekerleği yani? Çok güzel gidiyor. Bu tankı yaparken mod falan kullanmıyoruz arkadaşlar. Mod ya da işte komut bloğu falan hiçbir şey kullanmıyoruz. Sadece pistonlarla, gözlemciyle, balçıkla malçıkla yapıyoruz arkadaşlar. Ayrıca bunun içine binebiliyorsunuz. Meraklı bir de içine binsene. Arkadaşlar şimdi tankı içinden kullanacağım. Şurada bir kapak var. Burayı açıyoruz ve içine dalıyoruz. Kapatayım. Beni görüyor musunuz? Evet, hadi harekete geçelim şimdi. İşte gidiyoruz. Arkadaşlar maalesef tankımız ateş edemiyor. Yani ateş etmesini sağlayacak bir şeyler de yapsak çok süper olacak. Ama böyle gidebiliyor işte. Hadi şimdi nasıl yapıldığını anlatalım. Arkadaşlar tankı buraya yapacağım. Şuradaki ok tankın önünü gösteriyor. Okun gösterdiği taraf tankın önü olacak. Gerekli malzemeleri söyleyeyim size. Yapışkan piston kullanacağız. Gözlemci kullanacağız. Normal piston kullanacağız. Balçık kullanacağız. Balçığı nereden bulacaksınız onu göstereyim. Onu çok soruyorsunuz. E'ye basınca bu yasa açılıyor ya. Bakın şuradaki pusulaya benzer aya yazan yere basıyoruz ve buraya balçık yazıyoruz. Bal yazınca bile çıkıyor. Evet. İşte balçık burada arkadaşlar. Onun haricinde blok kullanacağız. Ne bloğu olduğu fark etmez. Ben altın blok kullanıyorum. Taş blok da olur, fark etmez yani. Pistonlar işte şurada. Gözlemci de burada. Şimdi başlayabiliriz. Balçıkla işe başlıyoruz arkadaşlar. 4 tane balçık koyacağım. Yalnız yerden bir blok yukarıda olacak. İşte böyle. Evet. 1, 2, 3, 4. 4 tane balçık koydum. Bunun da burasına yapışkan piston koyuyorum. Onun da önüne 2 tane daha balçık koyuyorum ve kenarlarından da birer tane uzatıyorum arkadaşlar. Bakın böyle kocaman bir T harfi yaptık. T'ye benzedi bu. Şimdi bu balçığın şurasından gözlemci koyacağız. Bir tane bu tarafa, bir tane bu tarafa. Kırmızı noktalar balçığa bakacak. Yani arkasından baktığınız zaman böyle gülen yüzdeyi göreceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra da balçığın üstüne yapışkan piston koyacağız arkadaşlar. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Evet, bu ilk aşamaydı. Şimdi ikinci aşamaya geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu pistonların önüne iki tane balçık koyacağız. Bakın şöyle bir tane üstüne koyuyoruz. Bir tane de onun yanına koyuyoruz. Bir tane önüne, bir tane yanına koyuyoruz. İşte böyle. Sonra da aşağıdan eğiliyoruz. Tam şuraya aşağıya bakacak şekilde normal piston koyuyoruz. Normal piston koyduk. Tam ortasından.
Bakın böyle görünüyor. Sonra da yine eğiliyoruz. Şuradan tam buradan gözlemci koyduk. Yanlara bakacak şekilde gördünüz mü? İkisi de dışarı bakıyor. Gülen yüzler birbirlerine bakıyorlar yani. Onların da önüne blok koyuyoruz arkadaşlar. Ben altın blok koyuyorum. Taş blok da olur. Fark etmez yani. Evet, buraya kadar tamamsa devam edelim şimdi. Şimdi şu tarafa geçelim. Şuraya gözlemci koyacağım arkadaşlar. Tam balçaya yapıştırdım. Bir tane de buraya koyuyorum. Onun da altına normal piston koyuyorum. Altına. Bunun da altına koyuyorum. Sonra da buraya yapışkan piston koyacağım ama aşağıya bakacak, tamam mı? Tam gözlemcinin önüne koydum ve aşağıya bakıyor. Yapışkan piston. Aynısından buraya da koyacağım. Aşağıya bakan bir yapışkan piston koydum gözlemcinin önüne. Devam edelim şimdi. Şimdi şu köşeye geliyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane gözlemci koyuyorum. İçeriye doğru bakacak şekilde. Bakın burası tankın arka tarafı oluyor. Bu tarafta ön tarafı oluyor. Tankın ön tarafına bakacak şekilde bir de normal piston koydum. Bakın ön taraf orası. Bunun da şöyle eğilelim, aşağıya gelelim. Aşağıya bakacak şekilde yanından gözlemci koydum arkadaşlar. Aşağıdaki pistona bakıyor, tamam mı? Şuraya iki tane blok koyuyorum arkadaşlar. İki tane blok koydum. Buraya da, burası tankın arkası ya. Buraya kuars merdiven koyacağım ben. Yani şundan basamak var ya. Kuars merdiven. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Tankın arka tarafına yani. Evet. Şimdi gözlemci koyacağım. Tam şunun üstüne koyayım. Onun da önüne bir tane koyup şu arkadakini kırıyorum. Çünkü bize lazım olan bu. Onun da önüne balçık koydum arkadaşlar. Sonra da balçığı bu tarafa doğru böyle uzatıyorum. Bakın 3 tane balçık. Sonra da tankın arkasına geçiyorum ve o balçığa bir yapışkan piston koydum ve piston arkaya bakıyor. Sonra da balçığın şurasından normal piston koydum. Yan tarafına da bir blok koydum. Sonra da bloğun önüne normal piston koydum. Sonra da şuraya geliyorum. Şu balçığın altına arkadaşlar blok koydum. Balçığın altına. Onun da önüne normal piston koydum. Onun da üstüne gözlemci koydum aşağıya bakacak şekilde.
Yalnız şurasını yanlış yapmışız. Şu pistonu kırıyorum arkadaşlar. Buraya bir gözlemci, ondan sonra piston koyacağız. Evet, işte böyle. Şimdi tekrar şuraya iniyorum. Blok koyacağım. Nereye? İşte buraya. Şunu kırıyorum. Şu tarafa da koyuyorum. Tam şuraya. Bakın aynı hizada değil bloklar. Yanlış bir şey yok yani. Böyle olması gerekiyor. Şuraya da bir blok koyuyorum. Arada bir boşluk var. Evet, blok koydum. Bloğun önüne de yapışkan piston koydum. Onun da önüne gözlemci koyuyorum ama gözlemci sağ tarafa doğru bakacak. Tekrar yaklaşalım oraya. Şu sarı bloğun üstüne balçık koyuyorum arkadaşlar. Bir, iki tane, bir tane de bu tarafa uzatıyorum. 3 tane balçık oldu. Arkasına geçiyorum ve buraya blok koyuyorum. Sonra da tekrar bu tarafına geçip buraya bir gözlemci koyuyorum. Tankın önüne doğru bakıyor. Sonra da eğiliyorum aşağıdan. Buraya bir normal piston koyuyorum. Tam gözlemcinin önüne. Normal piston. Sonra bu tarafa doğru geçiyorum. Şu normal pistonun önüne balçık koyuyorum. Ama arada bir boşluk olacak. İşte böyle. Sonra onun altına da bir balçık ve onun önüne de bir balçık koydum. Buraya da normal piston koydum arkadaşlar. Sonra o pistonun arkasındaki balçığa iki tane daha balçık yapıştırıyorum böyle. Ve şunu kırıyorum. Sonra da şu tarafına geçip, şuraya geçip oraya gözlemci yapıştırıyorum. Gözlemci içe doğru bakacak. Sonra da bu balçığı kırıyorum arkadaşlar. Sonra buraya da bir gözlemci koydum. Onun önüne de normal piston koydum arkadaşlar. Sonra şöyle öne doğru gelelim. Şunun hizasından, şuradaki pistonun hizasından blok koyacağım arkadaşlar. Önce 3 tane koyuyorum, sonra da en alttakini kırıyorum. Bakın pistonun arasında bir blok boşluk var, tamam mı? Sonra onun önüne yine böyle 2 tane balçık koydum. Onu sola doğru uzattım. Sonra da iç tarafa geçip buraya yapışkan piston koydum arkadaşlar. Bakın arada bir boşluk oldu yine. Şimdi şu köşeye bir obsidyen koyuyoruz arkadaşlar. Obsidyen, başka bir şey olmaz, dikkat edin. Sonra da şuraya 3 tane blok koyuyorum. Sonra şuraya geçiyorum. Şuradan aşağı iniyorum. Aşağıya bakacak şekilde bir gözlemci koyuyorum. Aşağıya bakıyor. Sonra da şuraya doğru yaklaşıyorum. Tam şuraya bir çalışma masası koyacağım. Şu balçığın üstüne çalışma masası koydum. Onun da üstüne şuraya da bir blok koyduktan sonra kuvars basamak koyuyorum. Evet. İçine giyince oradan bakmak için bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi yan tarafına geçiyorum.
Şuraya bir gözlemci koyacağım. Tankın arkasına doğru bakacak. Sonra onun önüne de yapışkan piston koyacağım. Onun önüne de bir blok koyuyorum arkadaşlar. Sonra bu tarafa geçiyorum. Şuraya bir gözlemci koyuyorum. Dışarı bakacak şekilde. Onun önüne de yapışkan piston koyuyoruz. Onun önüne bir blok. Şöyle bakalım. Sonra iniyoruz arkadaşlar. Şuradan kuars merdiveni koyuyoruz bu şekilde. 3 tane. Koyduktan sonra öbür tarafına geçiyoruz. Öbür tarafına da koyacağız. Tam şuradan koyuyoruz ve 2 tane koyuyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki balçık var ya. Oraya da bir blok yapıştırıyoruz. Tamam. Şimdi şuradan tam şu ikisinin ortasına bir tane blok koyacağız. Evet, bir tane. Şunu kırıyoruz. Sonra onun önüne balçık koyuyoruz. Onun da önüne 4 tane duvar koyacağız arkadaşlar. Duvar nedir? Şuraya basalım. Şu arama kısmına duvar yazacağız. Duvar. İşte şurada arkadaşlar. Şunu alıyoruz. Buraya 4 tane koyuyoruz. 1, 2, 3, 4. Onun önüne de bir gözlemci koyuyoruz. Böylece tankımızın topu oldu burası. Yine yaklaşıyoruz. Şuraya da tuzak kapısı yapacağız arkadaşlar. Burası tankımıza girip çıkmak için kapılar. İki tarafa da kapı yaptık. Sıra geldi tekerlekleri yapmaya. Şu tarafa geçiyorum. Bakın şuradaki pistonun hizasından tekerlek koyacağım. Yani ben huş ağacından yapacağım. Ama bakın böyle koyunca yuvarlak yerleri yukarı bakıyor. Görünmüyor. O yüzden şöyle yapmamız gerekiyor. Bakın böyle yapınca yuvarlak tarafları dışa doğru geliyor. İşte öyle yapmamız gerekiyor. O yüzden ne yapacağız? Şuraya iki tane koydum. Şu arkadakini kıydım. Ama şuraya da koymam lazım. Şöyle şuraya giyeyim. Şunu kırayım. Tamam. Bakın arada bir boşluk olacak. Pistonla arasında bir boşluk olacak ve şuraya dokunmayacağız arkadaşlar. Oraya sakın koymayın. Aynısından şöyle devam edelim. Arkadakini kıymamız gerekiyor. Kırdık onu. Burayı da aynısını yapacağız. Bir tane buraya, bir tane buraya. Toplam 6 tane olacak. Şimdi onun altına da yapacağız tabi. Şimdi arkada kalanları kıymamız gerekiyor.
Bu taraf tamam. Öbür tarafa geçelim şimdi. Yine şuradaki pistonun hizasından. Evet böyle. Şunu kırıyorum. Bunu kırıyoruz. Şuraya koyuyorum. Bunu kırıyoruz. Kaç etti? 5 etti. Bir tane daha koymam gerekiyor. Bunları kırdım, tamam. Altına da yapacağız. Tamam, tekerlekleri de yaptık. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar şu kapağı açıp içine giriyoruz. Şu balçığı kırıyorum ortadakini. Buraya bir gözlemci koyuyorum. Aşağıya bakacak şekilde. Şunu kırıyoruz. Heh, işte böyle olacak. Sonra buraya tekrar balçık geri koyuyorum. Tankımız harekete hazır. Yalnız şuradaki obsidyeni artık kırıyoruz. Yoksa gitmez. Onu kırdıktan sonra işte tankımız hazır. Deneyelim mi artık? Tankımızı çalıştırmak için çakmak gerekiyor arkadaşlar. Çakmağı alıyoruz. Ve şuradaki gözlemciye yaklaşıp bakın şuraya çakmağı çakıyoruz. İşte tankımız gidiyor. Çok güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar pistonların yönü, gözlemcilerin yönü çok önemli. Eğer bir tanesi yanlış olursa tank çalışmaz. O yüzden çok dikkatli olmalısınız. Eğer yaparsanız ve tank çalışmazsa bir yerlerde hata yapmışsınız demektir. Buraya tekrar çakmakla çakınca tankımız duruyor. Şimdi bir de içine gireyim.
Şuradan çakmamızı çakıyoruz. İşte tankımız gidiyor. Minecraft 1.12.2 sürümünü kullandık biz arkadaşlar. Yani son sürüm bu. Minecraft'ın son sürümü. Önceki sürümlerde de çalışıyor ama çok eski Minecraft'larda çalışıyor mu bilmiyorum. Yani 1.7'lerde, 1.9'larda çalışır mı bilmiyorum. Denemekten zarar gelmez. Bir deneyin. Böylece Minecraft'ta bir tank yaptık arkadaşlar. Kendi giden ateş edebilseydi daha güzel olacaktı ama belki onu da sonra yapabiliriz. Şimdi yapamadık. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.